Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle mimari konsepti internetten araştırdınız ve bu sayfaya ya YouTube'da ya Instagram'da ulaştınız. Büyük ihtimalle de öğrencisiniz şu anda. Öğrencilerin en fazla merak ettiği konudur. Mimari konsept nedir? Yenir mi? İçilir mi? Nereden bulabiliriz diye. Büyük ihtimalle araştırırken siz de buraya bir şekilde yönlendirildiniz. Mimari konsepti anlatacağım ilk önce size. Bu benim kedim bu arada, arada girecek. Böyle maymun gibi de gözüktüğüne bakmayın. Tüylerini <laughs> kesmek zorunda kaldım. Çok dökülüyordu çünkü. Evet, o bir. Yani biraz makasla şey ettik. Şimdi mimari konsept nedir? Bunu anlatmadan önce ilk önce ben kendimden bahsedeyim size ki yani herkesin anlattığı, yani birazcık bu konuda bilgim olduğunu da düşünebilirsiniz. Yani kendini övme falan değil ama ben bir mimarım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunuyum 2007 yılında. Cardiff Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. O bir, gel abim, gel. Gel böyle gel, otur hadi. Cardiff Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Mimarlık ofisim var. Adaya döndüm, Kıbrıs'ta yaşıyorum. Adaya döndüğümden beri de mimarlık ofisim var. Bununla birlikte işte Mimarlar Odası Yönetim Kurulu üyeliği yaptım bir dönem. Lefkoşa Türk Belediyesi Belediye Meclis Üyeliği de yaptığım zaman da Teknik İşler ve Kentsel Tasarım Komisyonu'nun başkanlığını yürüttüm 6 sene boyunca. 6,5 senedir Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde, 6,5 yıl boyunca Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde yarı zamanlı eğitim verdim. Şimdi 1,5 yıldır da Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde veriyorum. Biraz daha yakın ofisime, Lefkoşa'da. Tabii bu koronanın olduğu dönemde siz bunu belki de çok daha sonradan izleyeceksiniz ama evde kapalıyız ve şu anda verdiğim dersler de durmuş durumda. Bu da benim öğrencilerime şu anki eğitim sürecinde özellikle tasarımı internetten yapmaya çalışıyorlar. Bir jestim olsun <laughs> diyelim, doğrudan anlatamıyoruz madem. Bu şekilde anlatalım konseptin ne olduğunu. Şimdi konseptin ne olduğuna gelmeden önce mimarlığın ne olduğunu konuşalım hızlı bir şekilde. Mimarlık arkadaşlar UIA yani Uluslararası Mimarlık Association'ı nasıl tanımlıyor mimarı? İş, sanat ve bilimin karışımı olarak tanımlıyor. Çok az meslek var dünyada bu üçünü bir araya getiren. Hele de eski zamanlarda çok daha az vardı. Yani iş, sanat ve bilim, bu üçünü bir araya getiren. Eski zamanlarda çok daha az vardı çünkü hepsi mimarlığın altında birleşmiş durumdaydı. Yani iç mimarlıkta, endüstriyel tasarımda çoğu mimarlık işi birleşmişti. Sanatla işi birleştiren işler vardı. İşte bir ressamlık vesaire gibi. Bilimle işi birleştiren meslekler vardı. Bunlar da engineering yani Mühendislik gibi dallardı genelde. Ama bu üçünü bir araya koyan tek meslek mimarlıktı eskiden. Artık mimarlık fakülte, mimari fakültelerinin altında dallandırıldı ve herkesin uzman noktaları var. İç mimarlık, endüstriyel mimari, mobilya mimarisi, mobilya tasarımı vesaire vesaire. Ama eskiden yani mesleğimiz tekti. Şu anda da ben hala daha bu kadar yoğun bir şekilde bir arada olduğu için tek olduğunu düşünüyorum mesleğin. Nasıl? Çünkü üç noktası var yani. Çok iyi bir bina tasarlayabilirsiniz tasarımsal olarak. Çok iyi bir bina tasarlayabilirsiniz. Bu binanın eğer mühendis, bu binayı da çok iyi satabilirsiniz yani iş olarak. Çok iyi satabilirsiniz bu binayı da. Kedim biraz münasebetsiz, evet. <laughs> Yürü abi. Çok iyi de satabilirsiniz bu binayı ama mühendisliğini yani bilimsel kısmını, sadece inşaat mühendisliğinden bahsetmiyorum. Elektronik, mekanik, statik hepsi dahil. Beceremezsiniz, bu binayı hiçbir zaman gerçekleştiremiyorsunuz. Hiç beklemediğiniz yerde kolonlar çıkıyor vesaire vesaire. Veya binanın çok iyi bu mühendislik kısmını tamamlayabiliyorsunuz. Çok iyi de satabiliyorsunuz kendinizi iş olarak. Yani business olarak ulaşabiliyorsunuz müşterilere. Ama binanın sanatsal kısmı olmadığında da işte kutu kutu binalar, maalesef çoğunlukla gördüğümüz binalar çıkıyor ortaya. Veya çok iyi tasarımını yapabiliyorsunuz, sanat kısmını koyabiliyorsunuz. Çok iyi de tasarımsal, mekanik olarak, elektrik olarak, statik olarak ve diğer hizmetler olarak, akustik olarak mesela daha büyük bir binada bunları koyabiliyorsunuz ama müşteriye ulaşamadığınız için başarısız oluyorsunuz. Burada üç faktör çok önemli. Bugün konuşacağımız faktör bu kısmında sanat kısmı. Yani mimarinin sanat kısmı. Biz sanat kısmını genelde unutuyoruz. Yani mimarlığın bir sanat olduğunu, işlevsel bir sanat olduğunu farkında değiliz genellikle çoğunluk olarak. Halbuki Gombrich'in, ben şu anda sanat tarihini okuyorum, genel sanat tarihini. Mesela Gombrich'in Sanatın Tarihi Hikayesi isimli kitabı her bölümünde, Rönesans dahil, tasarımı yani mimariyi sanatın birinci parçası olarak koyuyor. Yani Rönesans'ın başlaması dahil, Rönesans'ın başlamasına bakın özellikle Floransa'da falan, Brunelleschi ne yapıyor? Mimari olarak Rönesans'ı hem başlatıyor hem de ressamlara perspektifi öğretecek mekanizmalar sunuyor. Yani mimarlara perspektifi öğreten kişi Brunelleschi. Zaten Rönesans'a baktığınızda iki aşamasından biri perspektifi kullanabilmeleri artık. Yani mimari olarak, gerçekçi olarak mekanlar yaratabilme çizimlerinde. İkincisi de işte realite. En azından ressam sanatına baktığınızda Rönesans. Mimarlık böyle. Şimdi Konsepte, mimari konsepte geçelim. Mimari konsept nedirden önce bence mimari konsept ne değildir ilk önce bir konuşalım. Mimari konsept kütüphane yapıyorsanız kitap şeklinde bina yapma değildir arkadaşlar. Mimari konsept restoran yapıyorsanız tabak şeklinde veya işte hamburger, Burger King tasarlıyorsunuz da hamburger şeklinde bina bu mimari konsept değil arkadaşlar. Bir kere siz heykeltıraş değilsiniz. Ama heykeltıraşlar da, iyi başarılı heykeltıraşlar da zaten objeleri imite ederek tasarım, sanat yapmıyor. Yani iyi bir sanat eserine bakın, heykel sanat eserine bakın. Baktığınızda bir objeyi ne kadar birebir yaptığı değil, o heykelin size ne his ulaştırabildiği, sizde ne hisleri canlandırabildiğidir önemli. Çoğu güzel heykeller de, çoğu başarılı heykeller, güzel demeyelim, çoğu başarılı heykeller de aslında soyut bir şekilde veya birebir karşılamayan bir şekilde sizin duygularınızı en fazla coşturan heykeller. Ben böyle görüyorum en azından sanat tarihiyle ilgili açık bakış açısından baktığımda. Genelde dünyada da bu daha fazla geçiyor. Duygu, yani içinizdeki duygu. Peki bu duygu bir kere şey yapmayacağız yani. Opera binası tuba şeklinde ya da işte atıyorum flüt şeklinde veya mahkeme binası yapıyoruz. İşte yargıcın vurduğu çekiç şeklinde. Hayır, böyle şeylerden uzak duracak. Bu hem çok doğrudan hem başarılı heykeltıraşların bile yapmayacağı bir objeyi, nesneyi imite etme. Bu mimari konseptte sayılamayacak bir şey bence. Yani çok başarısız bir mimari konsept. Daha iyi de hiç mimari konsept yapmayın. Böyle yapacağım. Yani bir objeye benzeteceksiniz. Hele de o obje böyle yukarıdan bakınca kuş açısından hissedilecekse daha iyi mimari konsept yapmayın. Boş verin, vazgeçin yani. Mimari konsept zaten mimarinin yani nasıl söyleyeyim master level. Yani çoğumuz ulaşamadık o noktaya. Pek çoğumuz da ulaşamayacağız. Yani mimari konsept yapacak seviyede başarıya. Çok daha azı ulaşıyor yani mimari konsepti. Başarılı bir şekilde uygulayabilecek o fırsatı bulup başarılı bir şekilde bu uygulayıp bununla birlikte başarıya ulaşın. Ama mimari konsept yapacaksanız lütfen objelere benzetmeyin. Hele yukarıdan kuşların sadece geçerken göreceği bir açıdan hiç benzetmeyin yani. Bu konsept ne olduğu tamamen sanatın ne olduğuyla alakalı. Sanat nedir? Sanat kullanıcının hissettiğidir, değil mi? Yani sen kullanıcının değil tabii burada. Observer, yani izleyicinin bu noktada hissettiğidir sanat. Mimaride sanat nedir? Obi, kaç oradan.
O bir videonun önünde gel. Gel, gel, gel. Ha, tamam, kaçırdık. Hissiyatla ilgilidir sanat. Peki sizde sanatın uygulaması nedir hissiyatla ilgili? Sanatın uygulaması hissiyatla ilgili şudur. Yat hadi, yat, huysuzluk yapma. Bir mekana kullanıcının girdiğinde hissedeceği, mimarinin veya uzaktan yani gördüğünde hissedeceği, mekana girmeden hissedeceği ve mekana girdikten sonra hissedeceğinin yapılandırılmasıdır mimari sanat. Peki nasıl yapıyoruz bunu? Yani neye göre yapıyoruz bunu? Bir heykeltıraş bir konsept alıyor. Mesela bir memorial yapıyor. Bir savaş anıtı yapıyor. Bununla ilgili duyguyu canlandırmaya çalışıyor. Bizimki öyle değil. Bizimki işlevsel bir duyguyu canlandırma oluyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. Ben hep bununla ilgili örnekler veriyorum genelde. Benim için bu konuda en iyi örnek Ayasofya'dır. Dışarıdan bakarsınız kesinlikle basit, çok fazla ornament olmayan, çok fazla yemeyen bir bina olabilir Ayasofya. Ama bence Ayasofya en başarılı mimari konsept uygulayan mekanlardan biridir. Ve yani 300-500, 300. yılda, 500. yılda o civarlarda yapılmış bir binadır. Dönüp üzerine senelerce eklemeler, şeyler, Mimar Sinan'ın destekleri, tadilatları eklemiş bir binadır ama konu şudur. Düşünün ki ilk çağlardasınız, daha yani Hristiyanlığın yeni olduğu zamanlardasınız. Bir kiliseye giriyorsunuz. Yani bu konsepti de Hristiyanlık da Müslümanlık da belki de yüzyıllar boyunca çok iyi Ayasofya'da kullanmıştır. Şimdi bir ibadet yerine gittiğinizde bir ibadet mekanına giren kullanıcı mimari ne hedefler bir ibadet mekanında, bunu soralım. Ben bir ibadet mekanına gidiyorum. Benim inancımın güçlenmesi lazım. Ben girdiğimde öyle bir noktaya gelmeliyim ki inancım güçlenmeli, inancıma olan şeyim en üst seviyeye çıkmalı. Bunun için ne yapmalı? İnanç nedir? İnanç bilmediğin, emin olmadığın bir şeye, dini inanç, inanmak demektir değil mi? Yani burada bir faith denilen kısım var. Şimdi Ayasofya'nın içerisine giriyorsunuz. Üzerinizde bir kubbe var. Ama muhteşem bir kubbe var. Yani o güne kadar hiç görmediğiniz, bugün bile bizi şaşırtan büyüklükte bir kubbe var. Değil mi? Mekanın içerisine girdiniz ve bunu hissediyorsunuz. Muhteşem büyüklükte bir kubbe. Ve girdiğinizde o kubbenin altında bir seri pencere var arkadaşlar. Ben şununla çizeyim size de daha çok sembolik olarak çiziyorum. Yani bir kubbe görüyorsunuz ve o kubbenin altında bir seri Pencere görüyorsunuz, değil mi? Muhteşem büyüklükte bir kubbe ve altında bir seri pencere var. Ve bu kubbenin altındasınız. Şurada siz ölçeğiniz şu yani. Cinali çizdim. <laughs> Bu kubbenin altında zaten bir kere eziliyorsunuz. Yani o kubbenin büyüklüğünü, yani yukarıda olanın büyüklüğünü size bilinç altında hissettiriyor. Dahası kubbenin altında konulan pencereler ışık içeriye geldiğinde çok ince aralarında bir duvara sahipler ve ışık geldiğinde o halo dediğimiz nokta kubbenin havada uçma hissini oluşturuyor size. Düşünün ki milattan sonra 7. yüzyıldasınız. Hristiyansınız. Girdiniz ama tam da emin değilsiniz. Yani sorguluyorsunuz. Yani emin değilsiniz. İnancınız şey yapıyor. Bu mekana girdiğiniz anda üzerinizde daha önce hiç görmediğiniz büyüklükte bir kubbe görüyorsunuz. Ve o kubbenin altında o kubbe havada uçuyor. Uçtuğu nokta da bir ışık hazmesinin üzerinde havada uçuyor. Üzerinde ve muhteşem büyüklükte bir bina görüyorsunuz. İçeri girdiğinizde sadece üzerinizde olan müthiş büyüklükte bir kubbeyi görüyorsunuz. Işık üzerinde uçuyor. Siz biliyorsunuz o ışığın aslında pencerelerden geldiğini ama bilinçaltınız şu anda susceptible to religious suggestion noktasına geçiyor. Yani ilahi bir noktaya geliyorsunuz. Artık imkansızın olabilme ihtimalini size mekanın içerisi, mekanın kendisi size bunu hissettiriyor. Aynı zamanda o mekanın içerisindeki akustik çok ciddi derecede sesi ve müziği kaliteli hale getirdiğinden ve güçlendirdiğinden dolayı zaten ilahi falan da okunduğunda siz artık bilinç altında inanca, imkansıza inanmaya hazır bir noktaya geliyorsunuz. İşte bu konsept, yani konsept haç şeklinde bina değil seneler boyunca yapılan. Konsept yapılan işlevi güçlendirmeyle ilgili. Şimdi din ayrı bir kısmı. Yani buna özellikle girmemin sebebi, din üzerinden girmemin sebebi Ayasofya'nın muhteşemliği. Yani bunun üzerinden ilerlemek önemli. Ama gelin başka bir şey daha konuşalım sizinle. Mesela mahkeme binaları. Özellikle Amerikan filmlerinde sürekli görüyoruz değil mi? Mahkeme binaları nasıl başlıyor? Siz geliyorsunuz böyle bir mahkeme binasına. Siz burada indiniz, yol var burada. Arabanız burada. Siz indiniz böyle. Küçücük bir şeysiniz. Görünebiliyor mu? Görünüyor. Burada Basamaklardan yukarı çıkıyorsunuz. Bir de iki koca kolon üzerinde girişi var bu mekanın ve mahkeme binasına giriyorsunuz. Siz bu kadarsınız. Ha, o bir. <laughs> Geç. Geç abim, saçmalama. Hadi. İpi gördü o bir de. Şimdi siz şurada indiniz ve böyle basamakların üzerinde bir bina görüyorsunuz. Ve yukarıya çıktığınızda mahkeme binası şu. İnsan ölçeği şu kadar. Yani siz arabadan indiğinizde bir bakıyorsunuz bir seri merdiven var. O seri merdivenin üzerinde de müthiş büyüklükte bir bina var. Ne hissettiriyor bu size? Ne hissettiriyor bu size? Geç hadi. Heh. Bu size mahkeme binasının büyüklüğünü hissettiriyor. Geç şu tarafta benim hadi. Evet, tekrar alıyoruz bu kısmı, kusura bakma. Yani binadan indiniz. Şuradasınız. Araçtan indiniz. Bir seri merdiven var. Ve yükseltiyor, basamaklarla yukarı çıkıyorsunuz. Onun üzerinde de çok ciddi büyüklükte, büyük kolonlar arasında insan ölçeğinden çok daha büyükte bir mahkeme binası var. Bu size neyi hissettiriyor? Bu size diyor ki hukuk, eşitlik, mahkeme, mahkeme özellikle burada öznesi, sen mahkemeden küçüksünü hissettiriyor sana. Hukuk önünde sen bir küçük bireysin. Adalet, mahkeme, eşitlik, bunlar senin üzerinde, bilinçaltında mekanın, binanın sana verdiği fikir, duygu daha binanın içerisine girmeden, Ayasofya örneğinden farklı olarak mekanın içerisine girmeden senin hukuk karşısında sadece küçük bir birey olduğunu, yasaların üzerinde olmadığın fikrini sana veriyor. İşte bu da konsepttir arkadaşlar. Yani konsept sadece mahkeme binasını hukuk kitabı, yasa kitabı şeklinde yapmak ya da yargıcın tokmağı şeklinde yapmak değil. Mahkemenin bir işlevi var. O işlev herkese eşit ve herkesten daha, adaletin herkesten daha yukarıda olduğunu hissettirmek. İşte bu bina da siz girdiğinizde daha mahkemenin her şeyden daha yukarıda olduğunu size hissettiriyor. Hep böyle insan ölçeğini psikolojik olarak bastıran veya yönlendiren şeylere konuştuk. Bir de mesela kütüphane binasını konuşabiliriz. Kütüphane binası az önce dediğim gibi yapın kitap şeklinde kütüphane. Ah, benim tasarımım bu. Kitap şeklinde kütüphane yaptım. Böyle durunca bak kitap olmaz. İşlevsel bir mimari işlevsel bir sanattır arkadaşlar. O sanatınızda da o işlevi vermek durumundasınız. Kütüphanede ne yapıyorsunuz? Ne yapmanız bekleniyor sizden en azından? Bir kütüphane binasına kim gider? Çalışmak isteyen, okumak isteyen, kütüphanede okumak, çalışmak, odaklanmak, zamanı geçirmek zorunda olan veya isteyen kişiler gider. Genelde araştırmak için ya da ders çalışmak için giden insanlar olur. O zaman ne yapacağız? Düşünün bir cuma akşamı, siz evdesiniz ve Ya siz evde <laughs> değilsiniz, kusura bakmayın. Düşünün bir cuma akşamındasınız ve kütüphaneye gidip çalışmak zorundasınız. Araştırma yapmak zorundasınız. Dersiniz, ödeviniz var bir öğrenci olarak. Ama bütün arkadaşlarınız çıktı geziyor. Cuma akşamı da değil, cumartesi günü, pazar günü ya. Herkes gezmede, eğlenmede, siz kütüphaneye gitmek zorundasınız. Şimdi o kütüphaneye gidecek insanın, öğrencinin, sizin kendinizin psikolojisini tasarlamak işte mimarın elinde. Nasıl elinde? Kütüphane binasının bazı yaklaşımları var. Nedir bu? İşte dışarıyla bağlantısı olmayacak. Çünkü dikkatini dağılmaması gerekiyor. Yoldan geçen bir araç vesaire falan filan, yolda yürüyen insanlar, araştırma yapan insanın odaklanmasını etkileyen, dikkatini dağıtan önce. O yüzden belki de içe kapalı olacak. Ama ne olacak? Kütüphaneye giden insanın huzurlu olması gerekiyor. Nasıl huzurlu olması gerekiyor? Ben kütüphanedeyim, transa geçeceğim. Evet, bir nevi transa geçeceğim. Dış dünyayla ilişkimi kopartacağım. Transa geçeceğim. Ama aynı zamanda huzurlu olmam lazım. Çünkü devam ettirebilmem lazım. Ertesi gün, sonraki gün falan gitmem lazım. Ben buna hep serenity diyorum kütüphane binasında. Nasıl? Ya huzur, odaklanma, yani bir nevi meditasyon gibi. Meditasyon mesela kütüphane binasının konsepti kitap olamaz. <laughs> Ama meditasyon olabilir. Ama o meditasyon anı, o meditasyonda ulaşılan hissiyat olabilir. Nasıl olabilir? Kendi içine kapalı, belki bir iç bahçesi var. İnsanlar okurken, zamana geçirirken bu iç bahçede oradaki ağaç, yeşil, su vesaireyle birazcık daha odaklanıyor, biraz daha sakinliyor, biraz daha sıkıntısı azalıyor ama dışarıya kapalı, dışarıdan tamamen şey. Yani bu bir konsept arkadaşlar. Ama kitap konsept değil. O yüzden huzur konsepttir. Meditasyon konsepttir. Bir monastery denilen nokta, yani keşişlerin falan filan kaldığı eski zamanlar. Bu bir konsept olabilir kütüphane için. Ama kitap, ama kalem, ama işte uzaktan bakınca bu açıdan kitaba benziyor. Veya kuşlar yukarıdan uçarken aa diyor bak kitap. Ya bu olacak şey değil arkadaşlar. Bunlardan vazgeçin. Konsept hissettiğiniz hissiyatı mimarinize yansıtmaktır. Ya mahkeme örneğinde olduğu gibi dıştan hissiyatı yansıtmak, ya Ayasofya ölçeğin örneğinde veya kütüphane örneğinden olduğu gibi içten yansıtmak. Eğer ideali ikisiyle birlikte yansıtmaktır. Ama o hissiyatı da binanın kullanımına göre, fonksiyonuna göre tanımlamak zorundasınız. Bu hangi hissiyat bu binayı kullanımını daha rahat yapacak, kullanımını daha fazla teşvik edecek. İşte sanat kısmı, işlevsel sanat kısmı burada devreye giriyor.
Bir örnek daha vereceğim. Biraz yani verdiğim örnekler hep aslında bakarsanız birazcık Ayasofya örneği de tartışmalı, yani başka noktalarda tartışmalı konulardan örnekler. Ama yani mimarinin, biz mimari kısmını konuşuyoruz bu videoda. O yüzden size iki uç noktadan örnek vereceğim. Bir Washington, biri de Nazi Almanyası. Bu ikisinin de mimari yaklaşımı birbiriyle aynı. Nazi Almanya'sını Albert Speer tasarlamıştı ve Berlin'i ve binaları kişiyi yine mahkeme örneğinde olduğu gibi küçük hissettiren, kişi ölçeğinden çok büyük hissettiren bir şekilde tasarlamıştı Albert Speer. Ama aynı tasarımı Washington'da da görüyoruz. Özellikle White House'un yapımında, Washington'daki diğer devlet ve kamu binalarının yapısında bunu görebiliyoruz. Nedir? Devlet kişiden üstündür hissettiriyor orada. Bu da bir konsept arkadaşlar. Bunların hepsi konsept kişinin binanın dışında yaklaşırken, binayı observe ederken ve binanın içerisine girdiğinde fonksiyonu, yani binanın işlevini daha iyi nasıl yapılabileceğini sağlayan tasarımdır. Mekanın içerisindeki ve mekanın dışındaki tasarım arkadaşlar. Siz de mimar olarak bir ressamdan, bir heykeltıraştan, bir şairden farklı bir göreviniz var. Sizin yaptığınız sanat işlevsel bir sanat. Bir işlevi destekleyen sanat. Yani bu daha iyi, daha kötü olarak söylemiyorum. Geriye kalan bütün diğer sanat dalları bugüne kadar hep işlevi destekleyen, işte çalışırken müzik dinleme veya ya da ya bu da değil yani kişinin psikolojisini etkileyen ama kişinin psikolojisini etkileyerek onun girdiği mekan içerisindeki yaptığı işi daha iyi yapmasını sağlayan bir sanat değil maalesef. Bizimkilerin böyle bir görevi var mimarinin. Mimari bir sanattır arkadaşlar. Bu sanat kısmını da konseptlerinizde uygulayıp binanızdaki kullanıcıların daha iyi bir şekilde uygulamasını sağlamanız gerekiyor. Bunu da söylemekle birlikte bu da zor arkadaşlar. Yani ben 13 yıldır mimarım. Kolay değil. Yani bu öyle bir şey ki yani bütün hayatınız boyunca kendinizi hazırlarsınız ama böyle bir müşteriye ulaşamazsınız belki de hiçbir zaman. Çok, çok az öğrenci de mezun olduktan sonra ulaşamıyor bu noktada. Ulaşırsınız, derdinizi anlatamazsınız. Veya bizim size yapmaya çalıştığımız üniversitede, ben yarı zamanlı ders veriyorum üniversitede, ofisim dışında. Bizim size yapmaya çalıştığımız Böyle bir fırsat olması halinde hazır ve böyle bir ortam olması halinde hazır olup bir sanat eseri niteliğinde projeye bırakmanızı sağlayabilmek arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlk başta söylemeyi de unuttum. Merak edenler için onu da söylüyorum kendimi tanıtırken. Ben yarı zamanlı ders veriyorum üniversitede, OKÜ'de de, DAÜ'de de öyle yarı zamanlı ders veriyorum. Esas yaptığım meslek ofisim var. Olguner Mimarlık Ofisi. Girip eğer projelere bakarsanız olguner.com.tr'den yorumlarınızı da beklerim arkadaşlar. Umarım bu karantina günlerinde bu video mimari konseptle ilgili tasarım derslerinizde size yardımcı olabilmiştir. Sorularınızı aşağıya yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Havada karardığı için videoda karardı. O bir de zaten uyku moduna geçti. İyi çalışmalar arkadaşlar.